Ben yaptım siz yapmayın. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diyorum. Tam sekiz sene önce bu zamanlar altmış kiloydum. Şu an seksen altı kiloyum. Bu videoda altmış kilo halimden şu anki seksen altı kilo halime kadar olan bu sekiz yıllık sürecin bir aslında planını göreceksin. Ve bu planı da zayıfsan kendini uygulayarak daha iyi bir hale gelebileceksin. Bu olayın olmazsa olmazı tabii ki de beslenme. Tabii bunun peşinde antrenman, dinlenme, kardiyo çokça şey var ama biz şu an öncelikle beslenmeden başlayacağız. altmış kilosun yani zayıfsın. Yapman gereken şey ne? Fazla kalori tüketmek. Ne kadar kalori alman lazım? En çok soru bu. Diyet yapmak için kalori açığı vermen lazım. Kilo almak için de kalori fazlası vermen lazım. Ama kaç kalori? Bu kalori kaç? Hemen bunu hesaplayacağız hep beraber. Body Fat Calculator X'e giriyorum. Burada şimdi sırayla yaşım, kilom, boyum, neck dediği boynunuzun çevresi tam Adem elmasını ölçmeniz lazım. Ben yanlış hatırlamıyorsam kırk birde. Belim hiç bilmiyorum. Belimi sallayacağım. seksen bir falan olabilir şu an belim. seksen iki diyelim hadi. Vücut yağ oranı on nokta yedi dedi. Bu tahmini yani ortalama olarak. Tam kesin ölçüm için makinelerden ziyade kıskaçlar var. O kıskaçlarla ölçmeniz lazım. O da yani uzun iş, gerek yok. Bu bizim işimizi görür. Sonrasında aşağı yürüyoruz. Kalori calculator diye bir şey var. Şimdi burada dürüst olmanız lazım. Bazıları diyor ki haftada beş altı antrenman atıyorum ben, onu işaretleyeyim. Ona göre yapmayın. Ne kadar sert atıyorsunuz? Günlük hareketiniz nasıl? Bunları biraz hesaplamanız lazım. Benim mesela haftada beş antrenmanım var. Çok fazla yürüyüşüm, çok aktifliğim yok. Ne yapıyorum mesela? Normalde başkası mesela şunu işaretleyebilecekken ben bunu işaretliyorum. Yeterli. Ekstra aşağıda bir settings kısmı var. Oraya tıklıyoruz. En alttaki bu yere tıklıyoruz ve yanına şeyimize yazıyoruz. on nokta yedi idi mesela. Yağ oranımızı yazıyoruz. Biraz önce bulduğumuzu ve hesapla diyoruz. Bakın şimdi altta da şöyle yaparsak bizim karşımıza yedi tane şey çıkardı. İlki maintain weight, yani kilonuzu korumak için almanız gereken kalori iki bin dokuz yüz. Hafif bir yağ yakımı için yani haftalık sıfır nokta yirmi beş kilo için iki bin yedi yüz almam lazım. Kas kaybı için iki bin dört yüz, haftada bir kas kaybı için bin dokuz yüz almam lazım. Bizi ilgilendiren kısım ise kilo alma kısmı. Haftada sıfır nokta yirmi beş almak için üç bin iki yüz, yarım kilo almak için üç bin dört yüz, bir kilo almak için üç bin dokuz yüz almam lazım. Peki burada hangisini seçeceksiniz? Kilomu korumak için gereken şey ne? iki bin dokuz yüz. Bundan üç yüz, üç yüz elli yüz alacağım. Yani mild weight alacağım. üç bin iki yüz kalori alacağım. Peki bu üç bin iki yüz kaloriyi nereden nasıl alacağım? Onu da şöyle hesaplayacaksınız. Hemen oraya gösteriyorum size. Fat Secret diye bir uygulama var. Bu sponsorluk değil, reklam değildir. Sadece benim tavsiyemdir. Kullanıyorum. Buraya yazacaksınız işte. Kahvaltı. Pirinç unu yedim yüz gram. beş tane yumurta yedim. yirmi gram unu aldım. Ne oldu? sekiz yüz kalori oldu. Akşam yemeği. Tavuk yedim. otuz gram zeytinyağı koydum. üç yüz gram da pirinç yedim gibi. Bunu hesaplayacaksınız. Bu videoda da aslında biraz da full day eating gibi olacak. Ben neler yiyorum? Kahvaltıda ne yedim? İşte öğlen, akşam, antrenman öncesi, sonrası neler yiyorum bunu göreceksiniz. Buna göre de kendi gramajınızı hesaplayarak bir beslenme programı kendinize oluşturabileceksiniz. Ve ilk öğün. Yani pankek öğünü. Bu öğünde seksen gram pirinç unu, beş yumurta var. Bunu karıştırıyorum. İki parça şeklinde yapıyorum. İki tane üstte var şu an burada. Arasında biraz fıstık ezmesi var. Ortalama bir yedi yüz yedi yüz elli kalori falan var. Çoğu insan birkaç soru soracak. Bir tanesi, Yumurtayı ayrı, pirinç unu ayrı yapabilir miyim? Yaparsın. Kalori kaloridir. beş yumurta var, seksen gram pirinç unu var. Eşit mi? Eşit. Kalori aynı. Hiçbir sıkıntı yok. Abi yulaf yapabilir miyim? Yulaf yiyebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Ama kilo alma dönemlerinde yulaf sizi biraz şişirebilir ve diğer öğünlerde yemek yemeniz biraz azalabilir. Bu yüzden ben pirinç unu tercih ediyorum. Siz de tercih edebilirsiniz ve kıvamı, yemesi biraz daha kolay oluyor yulafa göre. Üçüncü soruda şu olacak. Bu pankeki nasıl yaparım? Yulafla nasıl bir tarif yaparım? Pirinç ununu böyle muhallebi gibi yapıyorsunuz, nasıl yaparım? Bunun için de bu videoya üç bin like gelirse bir güzel bir yerde hemen bu tarifleri beş on tanesi yulaf ve pirinç unu tarifi çekerim. O video geldiğinde kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Ben de hemen şunu yiyeyim. Bizim ikinci adımla devam edelim. Hazır beslenmeden bahsetmişken ikinci adım supplementler. Supplementler aslında beslenme kısmında şöyle bir yere oynuyor. Öncesinde kaloriler var, makrolar var, karbonhidrat, protein, yağ var. Bunun üstünde besin kalitesi var. Bir ekmekten karbonhidrat almak var. Bir de pilavdan almak, pirinçten almak. Bunun peşine su var. Bunun üstüne zamanlama var. Bunun üstüne supplementler var. Yani supplementlere bayağı bir yolumuz var. Bunun için de önce sen bu alttaki adımları hallet. Makrolarını al. Besin kaliteni doğru besinlerden al. İyi bir zamanla sonra supplementlere geç. Supplementlere geçtin. Ne alman lazım? Ben kendime ne tavsiye ederdim daha doğrusu? beş şey tavsiye ederdim. Omega üç mutlaka alırdım. D vitamini, Z M A yani çinko, magnezyum, kreatin ve protein tozu alırdım. Bu beş aslında bana yeterdi. Ha belki keyfi olarak pre-workout eklersin bunu altıncı olarak ama kendi tavsiye verdiğim beşe düşünürsem pre-workout eklemem. Bunun yerine zaten git bir kahve iç. Kilo alma döneminde olduğun için fazla kalori alıyorsun. O antrenman enerjin zaten senin var. Bir alırsın, seni anlık yerlerde biraz boostlar. Etüttesindir, okuldasındır, yorgunsundur, uykusuzsundur. Geri atarsın biraz. Bu seni canlandırır. Bu açıdan mantıklı bir şey. Ama pire bağımlısı olmak da mantıklı bir şey değil. Kısaca özetlersek supplement kısmını beş şey. Omega üç, D vitamini, çinko, magnezyum, kreatin ve protein tozu. Bu beşi size çok büyük ölçüde yardımcı olacak. Aslında hepsi de tam fiyat performans ürünleri. Verdiğin paraya harbiden etki alacağın ürünler. Ve zaten bu üç şey, ilk saydığım üç şey aslında sizin testosteron seviyenize fayda eden şeyler. Ama üçüncü adıma geçmeden önce ufak bir öğün yapacağız. Bu pre-meal yani antrenman öncesi öğünü. yüz gram pirinç unu var. Üstüne bir whey sos var. elli gram whey. Üstüne biraz çilek var. Toplam yine buradan kaç kalori geliyor? üç yüz, üç yüz elli, dört yüz kalori falan geldiğini düşünüyorum. Niye pirinç unu antrenman öncesi? Çünkü hızlı sindiriliyor. Whey sos hızlı sindiriliyor. Sindirimi hızlı. Yiyip bir kırk beş dakika sonra, bir saat sonra idmanda rahat bir şekilde antrenman yapabilirsiniz. Şunu yiyorum ve geçiyoruz. Üçüncü olayımız antrenman. Antrenmanda yapmanız gereken en önemli şey aslında bileşik hareketlerle, yani bench press, squat, deadlift, barbell overhead press, barfix, dips gibi hareketlerde ustalaşmak ve bu hareketlerde güçlenmek. altmış kilo beş tekrarla bir bench press yapıyorsan senin bir antrenman dönemi sonunda, yani kendine on iki hafta belirledin. on iki hafta sonunda bu altmışın en azından bir yetmiş seksen olması lazım. Bunu yaparsan kilo aldığın vakitte güçleneceksin. Güçlenirsen de kaslanacaksın. Aslında olay basit. Bunu atlayan çok kişi var. Ne yapıyorlar? Abi kilo alma döneminde, güçlenme döneminde, güçlenme demeyelim, kilo alma döneminde aslında güçlenmiyorlar. Güçlenmiyorsun, antrenmanı kendini bitiriyorsun.
Eyvallah, yine kas inşası yaşarsın. Ama progressive overload olayını, yani ilerleyen artışı sağlarsan hem güçleneceksin hem de zaten güçlenmekle beraber kaslanacaksın. Ben spora ilk başladığımda bundan uzak bir antrenman yapıyordum. Niye? O zamanlar bunu söyleyecek bir adam yoktu bana. Ağır sağlam daha yeni yeni gidiyordu Furkan abi. Tam paylaşmamıştı o videoları. Kimse yoktu abi. Salona gidiyorduk. En kaslı adam diyordu ki bize, kardeşim beş hareket beşer setten yapacaksın diyordu. Yapıyorduk. Artık bilimsel şeyler öğrenmeye başladık. Neyin ne olduğunu öğrenmeye başladık. Hemen ne yaptım? beş çarpı beşe geçtik. beş çarpı beş programı da zaten bildiğiniz üzere üç günlük bir program. Çoğunuza göre şey gelecek. Abi bu ne ya? Çok basit bir program. Ben buna kol ekleyeyim, omuz ekleyeyim, fly ekleyeyim, işte tek tarafta çekiş ekleyeyim. Yapmayın. Yeniyseniz gidin beş çarpı beşi öğrenin. Bir gücünüz olsun. En azından bir yüz kilo bench press atın. yüz yirmi kilo bir squat yapın. Bir yüz altmış kilo, yüz kırk kilo bir deadlift yapın. Ve en azından bir kırk kilo ile barbell overhead press yapın. Bir beş tane on tane barfix çekebilin. Bir on beş yirmi tane dips yapın. Güçlenin. Sonrasında başka programlara geçin. Bu çok önemli. Bakın çoğunuz yeni başladım program diyor. Ya program verebiliriz. Yapılır. Bu yapılmayacak şey değil. Ama beş çarpı beş ile başlamak, güçlenerek başlamak size inanın bak çok şey katacak. Ben ilk başta farklı programla başladım. Bir yerden sonra beş çarpı beşi öğrendim ve bunda inanın altı ay yakın bir süre geçirdim. Çünkü ağırlıklarım sürekli artıyordu. Yani hiç duraksamaya girmedim. Hep bir artıştaydım. E, verim alıyorsam ben niye değiştirim bunu? Ben bundan verim alıyorum, güçleniyorum, kaslanıyorum. Daha iyisini aramak aslında bana kayıp olabilir. Daha iyisini ararken kötüsünü de bulabilirim. Bu yüzden verim aldığımı sömürdüm ve size de bunu öneriyorum. Dediğim altı hareket var. Bench press, squat, deadlift, barbell overhead press, dips ve barfix. Bu hareketlerde lütfen ama lütfen ustalaşın. Ağırlıklı barfix yapın, ağırlıklı dips yapmaya çalışın. Bunları yapın. Sonra gelin bana teşekkür edin. Buradan gitmeden dördüncü adımımız da aslında bizim zamanla çok yaptığım, artık yapmadığım şey kardiyo. Kardiyo biliyorum sevmiyorsunuz, çok sıkıcı bir şey ama yapmanız cidden antrenman performansına da sizin sağlığınıza da kilo alma sürecinde yağlanmamanıza da fayda sağlayan bir şey. Her antrenman sonu on beş dakika yirmi dakika kardiyo yapmak, gün içinde sekiz bin on bin arası adım atmak cidden bakın inanılmaz fayda sağlıyor. Benim bunu yaptığım bir dönem vardı. Her antrenman sonu bir on beş yirmi dakika kardiyom vardı. Yetmez gibi gün içinde çok aktiftim. Sürekli yürüyordum bir yerlere. sekiz on bin adım, on iki bin adım attığım dönem vardı. O zamanki formu büyümeme rağmen yağlanmıyordum. Diyet yapmamla beraber çok daha keskin ve parçalı bir vücuda ulaşmıştım. Şu an mesela bunu saldığım dönemdeyim. Kardiyo bayağıdır yapmıyorum. Bugün ilk kardiyomu yapacağım uzun süre sonra. Ben yaptım siz yapmayın. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diyorum ve lütfen kardiyonuzu atlamayın. En azından haftada üç günde olsa yirmi dakikadan kardiyo yapın. Gün içinde de asansör yerine merdiven kullan. Adım at, yürümeye çalış. İnan bana çok faydasını göreceksin. Diğer aşamaya geçmeden önce hemen bir öğünümüze gösterelim. Tavuk pilavımız var burada. Antrenman sonrası öğün. Bazen burada patatesle kırmızı et de olabiliyor. Şu an tavuk pilav var. Bugün özel böyle. Buradan da aslında kendinize göre bir gramaj ayarı yaparak kalorinizi hesaplayabilirsiniz. Bir diğer adımımız aslında alışkanlık edinmek. Bir sürece başladığınızda, spor hayatınıza yeni girdiğinde spor sizin için bir alışkanlık olmazsa bunu sürdüremezsiniz. Girdiğiniz gibi pat diye apar diyetlere, çok sert diyetlere girerseniz bu diyet uzun süreli gitmeyecek. O disiplini sağlayamayacaksınız ve bu çok normal bir şey. Senin bir disiplini, bir olayı, antrenman olabilir, spor, beslenme olabilir, kardiyo olabilir. Bunu uzun süre yapman için bunun senin alışkanlığın olması lazım ve bunu severek yapıyor olman lazım. İlk başladığında normalde işte günde katık yiyorsun, sabah poğaçayla kahvaltı yapıyorsun, akşam başka bir şey yiyorsun, tatlın şekerlerin var. Bir anda hepsini kesip tavuk, pilav, işte yulafa dönersen yapmayacaksın, sıkılacaksın. Bu yüzden bunu aslında sürdürülebilir şekilde yapmak için bir alışkanlığınız olması lazım. Sağlıklı beslenmek alışkanlık olmalı. Yavaş yavaş başlayacaksınız. Kahvaltını düzelteceksin, şekeri sıfırlayacaksın, abur cuburu keseceksin, fast food'u keseceksin. Bu şekilde yavaş yavaş sağlıklı beslenmeyi ve antrenman yapmayı aslında bir alışkanlık haline getirmeniz lazım. Bu alışkanlık olsun ki yaparken yapıyor gibi hissetmeyin. Gidip oyun oynarken sen yapıyor musun? Hayır, hissetmiyorsun. Hem zevk alıyorsun hem de bu senin bir alışkanlığın aslında. Ya da başka bir hobin olur. Bunu yapmak senin alışkanlığın haline dönüyor. Bu yüzden bu sporu ve sağlıklı beslenmeyi, kardiyoyu, uykuyu hepsini aslında bir alışkanlık yapmanız lazım. Bunun için en güzel şey antrenmanlara yeniyseniz üç günde başlamak. Niye? Çünkü senin bir antrenman şeyin yok. Sen bir beş ay antrenman yapabilecek misin? Bir bunu gör. üç günde başla. Yavaştan başla. Gidip altı gün, beş gün, altı gün antrenman yaparsan sıkılacaksın, yetiştiremeyeceksin. altı gün yapacaksın, bir gün kaçacak aradan. Diğer hafta iki gün kaçacak, üç gün kaçacak. O antrenman kaçtı, bu antrenman kaçtı. Olay sarpa saracak. Beslenmeye başladın, işte sabah yulaf yiyecektin, yiyemedin, poğaça yedin. Oradan şu oldu, buradan bu oldu derken ufak ufak aslında kendinize karşı kaybedeceksiniz. Bu kendinize karşı kaybettiğiniz şeyler de uzun vadede aslında sizin ilerlemeniz için kötü şey olacak ve ilerleyemeyeceksiniz. Bu yüzden ufak ufak adımlarla bu sağlıklı beslenmeyi ve antrenmanı bir alışkanlık haline getirirseniz inanın yıllarca bu sporu yaparsınız ve zaten bu sporun olayı yıllarca yapabilmek. Bu sayede bir gelişim görüyorsunuz zaten. Bu yoksa şimdiden söyleyeyim size, hiç boşa diyete girmeye uğraşmayın. Devamlılık, yıllarca verdiğin emek olmazsa bir yerden sonra bir iyi fizik yapsan bile bu kaybolacak, eski haline, belki de daha kötü haline dönüşeceksin. Bu arada bu beslenme benim antrenman sonrası ve son öğünün beslenmesiydi. Yani bütün beslenmem bu kadardı. Total ne yaptık? Sabah seksen gram pirinç unu, beş yumurta, peşine yüz gram pirinç unu, whey sos, meyve, peşine iki yüz gram totalde iki yüz gram pirinç ve üç yüz elli gram tavuk var. Benim günüm bu şekilde bitiyor. Daha fazla videoda gelmesi için ve bu tarif videosunu kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.